Evet, selamun aleyküm dostlar. Hoş geldiniz. 29 Nisan 2024, yer Ankara. Bir iki gündür havalar yağmurlu. Yağmurdan sonra bugün buna Belfax aldığımız, temin ettiğimiz Belfax'ı ana arıyı bulamamıştık bunu. Daha önce kabul etmişti. Daha sonra da muhtemelen kesti. Buna Belfax cinsi bir tane şey verdik. Kek yerini açmadan kraliçe verdik. Biraz sert bir arı. En sona bıraktım bunu. Böyle sert arıları en son kontrol etmenizde fayda var. Bakalım tekrar bir kontrol yapacağız. Yüzük kontrolü. Ve kraliçe, gözden kaçırdığımız kraliçe var mı? Onun kontrolü. Ondan sonra bakacağız. Yüzükler varsa bozacağız. Kraliçe yoktu. Geçen 3 posta yaptım. Yani 3 tane aktardım. 3 kere aktardım. Bulamadım. Olsa mutlaka görecektim. Şimdi bakacağız bakalım. Şimdi videoyu bir duraklatayım. Şöyle altıma bir şey getireyim. Rahat çalışayım. Şöyle yerimiz rahat olsun. Tamam. Burada bir insan. Bir tane çıta da larva görmüştüm. Onun haricinde zaten yumurta da yoktu bu arada. Sadece bir tane çıtayı larvaları görmüştüm. Tekrar elden geçireceğiz tabi. Şöyle hızlıca. Şunlar da yoktu muhtemelen de. Bunlar yeni kabartmış. Güzel bir iş yapıyoruz maşallah. Bunu şöyle bir bırakacağız. Şimdilik geri yerine koyacağız. Acaba kraliçeyi gözden kaçırdık mı diye bakıyoruz. Çünkü daha önce kraliçe vermiştim bunu, kabul etmişti.
Hem ona bakıyoruz hem olası kraliçe varsa günlük atmış mı diye bakıyoruz. Bu da yeni şişirdiği bir şey işte. Komple bal. Komple açık bal. Şöyle. Bunda da yavru olmaz zaten. Bakın üstteki beyazlar. Bu da bal. Şişirmiş, şişirdiği yere ham vermişti bunu. Ana yok yalnız bunda, ben size söyleyeyim. Ana olsa böyle boş da olsa yüzük yapmazdı. Muhtemelen anayı beğenmediler, kestiler. Arkadaş, neden buraya balı? Çıta full bal.
Bahar balı muhtemelen. Biz de yağışlı diye şurup getirmiştik. Sıkıntı yok. Ben alt kattan sağım yapıyorum zaten de. Bu arada yavru olmadığı için muhtemelen bala gitti. Komple iki cephesi de açık bal. Çok balcı bir arıymış bu arada. Şimdi kraliçeyi oradan bir alalım. Sakin. Sakinleştireceğim seni. Sakinleştireceğim. Evet, kraliçemiz gayet sağlıklı duruyor şimdilik. Bir tane larvalı çıta görmüştüm geçen. Ona bakacağım. Biricik var mı diye. Erkek gözlü.
Geçen sefer kontrol ettim fakat acaba arıyı gözden kaçırdım mı, var mı? Yüzük gözden kaçırdım mı? Diyerek tekrar kek yerini açmadan önce kontrol ediyoruz. Dumana karşı gelen arı güç yetmez. Dumana karşı geliyor arı ya. Arı her çıtayı bırakmış şey. Sanki dersiniz ki yavruyu bıraktı arı. Şeye gitti. Bala gitti. Her çıtasında bal yüklü.
Evet, bu geçen larvalıydı. Muhtemelen önceki kabul ettiği ananın attığı yumurtalar. Acaba erkek yavrusu mu, erkek göz değildi diye merak etmiştim ama yalancıya gider olur ya. Muhtemelen kabul ettirdiğim ana bu yumurtayı attı. Sonra anayı kestiler. Bakın güzel kapalı. Geçen larvalıydı, kapanmış. 3 gün oldu. Ya ana arı gözden kaçırdım, ana arı var mı diye detaylı bir kontrol yapıyoruz. Çanaklar boş. Yumurtalar olduğu için bunu detaylı inceliyorum. Evet, anaları burada. Bunun ana arası varmış. Kendi çıkarmış muhtemelen.
Ondan bu. Ana arıyı kabul etmiyormuş. Evet. Gözden kaçırdık. Ana arıyı gördük. Çünkü arada annesi yok. Ama üç defa çaylak ana olduğu için bu anayı aradığım için ben bu anayı muhtemelen yüzüğü gözden kaçırdık, kendisi çıkardı. Tekrar göremedim. Ufak olduğu için sıkıntı yok. Bunu daha kurcalamayacağım. Bir daha da göremedik. Gözden kaçırdık. Bir daha arkaya dolandı. Evet, bunu bir çıtayla böleceğim. Ana arı burada nasıl olsa. Ana arı burada. Bu arının cinsini değiştirmekle kararlıyım. Bunu ayıracağım. Anne arıyı oraya 2 gün sonra şuna açacağım şeyini, kepçeğini. Şimdi bu arının yapacağı hiçbir şey kalmadı. Yumurta hiç yok. Yeni kendisi ana çıkartmış. Benim verdiğim anneyi kesmiş. Ne yaptım? Anayı gördüğüm çıtayı aldım, bir çıta olarak ayırdım, böldüm. Onu da bölmüş olduk. Bir seneden ben ondan bir şey beklemiyorum. Ama seneye de o da sonbahara doğru gelişir. Şimdi şunu şöyle. Bu arada hiç yumurta kalmadı. Mecbur verdiğim anneyi kabul edecek. Çok sert bir arı istemiyorum. Aralığımda istemiyorum sert arıyı. Çünkü görüyorsunuz bakımda bile zorlanıyorum. Şimdi kraliçeyi tekrar tekrar vereceğiz. 2 gün sonra bir iki gün daha bekleyecek.
Baksana. <laughs> Bu arı bu kraliçeyi kabul etmeye mecbur bıraktı şimdi. Hiç yumurtalı yavrusu kalmadı. Elinde olan tek yumurtalı yavru bunda da çaylak anarı vardı. Onu da bir çit olarak aldık. Şerbetini de vereyim. Elimde kalmasın. Mübarek. Evet. Yavru kalmadı dediğim gibi. Mecbur kabul edecek şimdi. Yüzük de yapamayacak. 2 gün sonra tek yerini açacağım. O zamana kadar hem arasızlığını fark edecek hem de şey, bakın böyle azgın hal olur mu? Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.